Herkese merhabalar. Haftanın ilk günündeyiz ve fiyatlamalarla ilgili, fiyatlamalar ve beklentilerle ilgili kısaca bilgilendirmek istedim sizleri. Bugün itibariyle sabah saatlerinde büyüme rakamını karşıladık. altı nokta yedi büyüme rakamıyla piyasa beklentisinin oldukça üzerinde bir büyüme rakamı ön plana çıktı. Tabii ki üçüncü çeyrek normalleşme döneminin başlamış olması nedeniyle bir miktar daha zaten büyümede toparlanmanın öncü göstergeler de bize daha önce bunu göstermişti. Bir miktar toparlanmanın sağlanabileceği yönünde beklentilerimiz ön plandaydı. E, gelen veri de aslında bu beklentileri doğrular nitelikte oldu. Bu verinin dördüncü çeyrek itibariyle e, kalıcı olmasını beklemiyoruz. Çünkü üçüncü çeyreğin dinamikleriyle dördüncü çeyreğin dinamikleri birbirinden oldukça farklı. Üçüncü çeyrekte tabii ki normalleşme adımlarının başlaması, e, krediye olan talebin bir miktar yüksek olması, kredi hacmindeki genişlemeden bunu görebiliyorduk. E, kredi ile ekonomik aktiviteyi desteklediğimiz için bir miktar toparlanma sinyalinin zaten beklentilerin üzerinde açıklandığını, e, açıklanacağını bekliyorduk. Şimdi dördüncü çeyreğe geldiğimizde bu rakamın kalıcı olmamasını şu noktada bekliyoruz. Tabii ki kredi faizlerindeki artışlar, içerideki dinamiklerin yeniden değişmesi, aşı ile ilgili gelişmeler, pandemide ikinci dalganın yeniden ön plana çıkması gibi etkenler üçüncü çeyrekle dördüncü çeyrek dinamiklerini birbirinden ayırıyor şu an için. Genel fiyatlamalara baktığımızda son bir aydır Kasım ayının başından bu yana T L varlıklar zaten değer kazanmaya başlamıştı. Bu değer kazancının hala devam ettiğini ancak endeks tarafında bir miktar kar realizasyonun ön plana çıktığını görmekteyiz. Endekse genel olarak, olarak baktığımızda Cuma günü itibariyle yükselen kanalın tepe noktası yani bin üç yüz elli seviyelerinden bir düzeltme hareketi görebileceğimizi zaten bekliyorduk. Burada geri çekilmelerde bin üç yüz seviyesi önemli destek olarak ön plana çıkmaya devam ediyor. Bugünkü kapanışlar itibariyle eğer bin üç yüz seviyelerin üzerinde bir kapanış gerçekleştirebilirsek yeniden tepki alımlarının ön plana çıkabileceğine ve yükseliş trendinin devam edebileceğini söyleyebilirim. Çünkü yabancı yatırımcı payının da her geçen gün arttığı bir dönemden geçiyoruz. Bu da endekste yukarı yönlü trendi destekler nitelikte ama geri çekilmelerde takip edeceğimiz seviyeler bin üç yüz seviyeleri destek olarak ön plana çıkmakta. Bugünkü fiyatlamalara baktığımızda özellikle bankacılık tarafında ve ulaştırma tarafında bir miktar kar realizasyonlarının daha yoğun olduğunu görüyoruz. Tabii ki ay genelinde gelen açıklamalar ve haber akışının da etkisiyle bu endeks hisselerine olan talep bir miktar zaten yoğundu. Dolayısıyla bu endekslerdeki realizasyonlar da diğer endekslerden bir miktar daha negatif anlamda ön plana çıkmakta.
Bugünkü fiyatlamalar aslında e, saat on beş itibariyle kabine toplantısının ön plana çıkması ve yeni tedbirlerin gelebileceği yönündeki beklentiler özellikle gıda endeksinde yukarı yönlü e, trendi destekliyor. Şu anki fiyatlamalara baktığımızda özellikle Şok, Bizim, Migros gibi hisselerde alımların bir miktar daha önde olduğunu görüyoruz. Bu tamamen beklenti, kabine beklentisiyle, yani yeni tedbirler alınabileceği beklentisiyle ön plana çıkmış bir hareket olduğunu düşünmekle birlikte bu beklentilerin gerçekleşmemesi halinde önümüzdeki günlerde e, gıda perakende endeksinde de bir miktar kar realizasyonu olabileceğini düşünüyoruz. Dolar T L tarafında baktığımızda burada e, bugün itibariyle Dolar T L diğer gelişmekte olan ülke para birimlerinden daha pozitif ayrışıyor. Bu tabii ki yurt içinde atılan adımların, söylemlerin ve hem Merkez Bankası'ndan hem de B D D K'dan gelen açıklamaların etkisiyle olduğunu söyleyebilirim. Buradaki dolar T L'de özellikle geçtiğimiz hafta D T H'lara baktığımızda çözülmenin hala olduğunu görmemiştik. Bu haftaki veriler önemli olacak ama sekiz seviyelerine doğru yaklaşıldıkça satışlar bir miktar ön plana çıkmakta. Normalleşme adımlarının devamının gelmesi ve T L varlıkları güçlendirecek haber akışlarının devamı halinde kademeli olarak yedi yetmişin kırılması ve hemen akabinde yedi altmış dört, yedi altmış ve yedi elli seviyelerine doğru geri çekilmeler olabilir. Yükselişlerin devamı halinde ise takip edeceğimiz psikolojik direnç seviyesi sekiz seviyesi olarak ön plana çıkmakta. Herkese mutlu haftalar.